8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor hanımlar. Ekran başına çok önemli bir konuya değiniyoruz bugün. Fizyoterapistimiz Vedat Ülker şu anda yayın konuğum. Bence kaçmaz bir konu. Vedat Bey hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş gördüm. Teşekkür ederim. İyi sabahlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Gayet iyiyiz. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Esasında bence şu anda bizi izleyen, ekran başındaki izleyicilerimiz acaba ne konuşacaklar diyor. Diş sıkması nedir diye başlıyorum ben. Çünkü diş sıkması, siz biraz önce yayın öncesi sohbetlediğimizde söylediğiniz acaba %25 gibi Türkiye'de var dediniz ama bence daha fazla.
Bence de 2021'de yayınlanan bir araştırmaya göre Türkiye'deki insanların %25'i diş sıkıyor.
Evet.
Bu da şu demek oluyor. Her 4 kişiden birisi diş sıkıyor. Diş sıkması ne demek? İnsanların istemsiz bir şekilde dişlerini sıkması, kenetlemesi, birbiri üzerine bastırması demek.
Hı hı.
Her 4 kişide görülen bir sıkıntı ve vücutta, başta, boyunda, sırtta, belde ve psikolojik olarak da önemli sorunlar yaratan bir halk sağlığı sorunu diş sıkması.
Hı hı. Ciddi bir sorun bence. Çünkü bunu ben de yaşadım. O yüzden biliyorum. Esasında diş sıkmadığınızı sanıyorsunuz. Fakat işte diş doktoruna gittiğinizde diş doktorunuz size diyor ki diş sıkıyorsunuz. Hayır yo sıkmıyorum, ben fark etmiyorum öyle bir şey. Gece uyurken uyku sırasında bu farkın esasında farkında olunmuyor. Fakat sabah uyandığında hafif bir acı, işte bir o sıkmanın verdiği, çok sıkmanın verdiği bir his, bir şey var. Yani hani onu fark etmeye başlıyorsun. Farkındalığın artıyor öğrenince. Fakat anlayana kadar benim dişim kırıldı Vedat Bey.
Evet. Dişleri aşındırıyor.
<laughs> Aşındırıyor ve kırılabiliyor sonra.
Şimdi diş sıkmanın, çoğu insan diş sıkmasının farkında değil çünkü çoğunlukla gece oluyor uyurken. Ama gündüzde diş sıkan insan sayısı hiç de az değil.
Öyle mi?
Tabii ki.
Ha, gündüz.
Diş hekiminiz tabii ki bunu anlıyor. Zaten diş sıkması fark edildiğinde ilk gidilmesi gereken uzman diş hekimi.
Evet.
Çünkü diş sıkıyorsanız ve kronik bir hale gelmişse dişlerinizi çatlatacak, hatta kıracak, hatta diş kaybedecek kadar rahatsızlık veren, vücuda zarar veren bir problem. İnsanlar şu şekilde farkına varabilir. Sabah uyandığında çene ağrısı yaşıyorsa, yüzünde ağrı varsa, kulak arkasında ağrı varsa ve bazen şu şekilde duyuyorum hastalardan. Çok stres olduğumda, çok sinirlendiğimde dişlerimi sıkarken buluyorum. Veya diş hekimi veya başka bir uzman sende diş sıkması var diye feedback verdiğinde, geri bildirim verdiğinde artık günlük yaşamda kendimi daha sık kontrol ediyorum. Evet, gerçekten çok fazla diş sıkıyormuşum diye farkına varıyor.
Farkına varıyor.
Ve yetişkinlerde de görülüyor.
Ama gündüz sıkmıyorsa geceyi de kabul etmiyor işte insan. Hani ben de yaşadığım için Yani şaşırdım çünkü gündüz sıkma yok. Gündüz sıksam dişimi sıkıyorum gibi hani diye hisseder insan. Fakat gece sıkmayı gerçekten hissetmiyor insan.
İki nedeni var. Şimdi bir, yalnız uyuyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
İki, partneri varsa bile gıcırdatma yoksa, hani diş sıkıyor, ses çıkarmıyorsa sıkarken, her diş sıkmasında ses olmaz. Ses çıkarmıyorsa partneri de fark etmez.
Sessiz, gizli gizli.
Tabii onlarda da çok var. Hem partneri duymaz diş sıktığının, hem kişi uyuduğu için farkına varmaz. O yüzden fark edilmiyor. Ama yetişkinlerde de çocuklarda da, hatta 5 yaşın altındaki çocuklarda bile diş sıkması var ve çocuklarda çok önemli rahatsızlıklar oluşturuyor. Onları söyleyeceğiz, bahsedeceğiz.
Evet, dişleri çok zedeliyor zaten. Hani kökten zedelemeye başlıyor zaman geçtikçe. Ben öyle bir dişimi kaybettim. Biraz önce konuşurken yayın öncesi dediniz ya deprem zamanı. Ben deprem zamanı yine bir dişimi daha kaybettim. Yani o dönem çok... Tabii bu stres, üzüntü tamamen yani benimki ona dayalı. Yani üzülmem, işte stres olmam, korkmam.
Korku, mükemmelliyetçilik. Kişi çocuktan yana şikayetçi olabilir, eşinden yana sorunları olabilir, işini sevmiyor olabilir, gelecek korkusu yaşıyor olabilir.
Evet, neden böyle oldu? Evet. Hı hı.
Şu an dünyada savaşlar var, pandemiden çıktık, ekonomik, siyasi dünyada krizler var.
Pandemiden sonra zaten evet.
Hepsi insanlarda korku, üzüntü, stres, anksiyeteyi arttırıyor.
Evet, pandemiden sonra zaten insanlarda görüyorum takatsızlık, sabırsızlık, hani korku, endişe, hani herkeste panik atak, hani onu pilatesle çözmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama yine de hani çok haklısınız. Stres, ansiyete yine aynı şekilde. Peki diş sıkmanın sebebi ansiyete midir, stres midir?
Anksiyetedir, strestir, mükemmelliyetçiliktir veya kişi işine çok fazla konsantre oluyorsa, aşırı odaklanan bir insansa, çok detaycıysa o da vücudumuzu diş sıkmaya itiyor olabilir. Şurada şunu kaçırmayalım. Kişi şunu söyleyebilir. Ben stresli bir insan değilim. Hayatımda her şey yolunda. Geçim derdim yok. Çocuklarım sağlıklı, ilişkim sağlıklı, evliliğim sağlıklı. Bir problemim yok ama ben yine diş sıkıyorum diyebilir. Yani nedeni bilinemeyebilir. Yani stressiz insanlarda da görülebilir veya kendisini stressiz olarak addeden kişilerde de görülebilir diş sıkması.
Ha, kabul etmiyor ama hani
Etmeyebilir. Belki kendisi de farkında değil bazı şeyleri fazla taktığını.
hı hı.
Bazıları obsesyon derecesinde aslında takıntılı. Bazıları hiç takıntılı değil. Rahat ama yine de diş sıkabilir. Oraya kaçırmayalım.
Takıntı da insanı değil mi?
Tabii. Takıntı, üzüntü, stres, mükemmeliyetçilik, kaygı, anksiyete, üzüntüler, hayal kırıklıkları diş sıkmasına sebep olabilir. Ve diş sıkması sadece çenede kalmaz.
Diş sıkması sorunu, evet, fizyoterapi ile ilişkisi ne?
Evet, asıl bu şeye gelelim şimdi. Evet, ilişkisi.
Diş sıkan insanlarda boyun düzleşmesi olur. Diş sıkan insanlarda çene ağrısı olur. Diş sıkan insanlarda yüzde ağrı olur. Diş sıkan insanlarda belde bile, kalçada bile, sırtta ağrılar oluşturur ve diş sıkan insanların postürü daha çabuk bozulur. Özellikle pandemiden sonra bize daha fazla skolyozlu, yani omurga eğriliği, kifoz yani kamburluk şikayetiyle çocuklar geliyor.
Evet. Fazla. Hı hı.
Ve şununla ilgili çok güzel araştırmalar ve çalışmalar var. Diş sıkan çocuklarda daha fazla postür sorunu ortaya çıkıyor. Diş sıkan çocuklarda daha fazla bağırsak, mide problemi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Kişi hem diş sıkıyorsa hem de uykusunda salya akıtıyorsa bağırsak parazitlerinden şüphe duyulabiliyor. Kişi hem diş sıkıyorsa hem yemek yemeden sürekli yutkunma durumları varsa reflü olabiliyor.
Olabiliyor.
Tabii diş sıkma çeneye zarar veriyor bu arada. Dişlerde kapanma bozukluğu oluşturabiliyor. Dediğim gibi boyun düzleşmesi yapabiliyor, skolyozu arttırabiliyor, omurga eğriliği, kamburluğu arttırabiliyor.
Evet. Arttırıyor. Doğru.
Sırt, bel, kalça, boyun ve boyundan gelen baş ağrısı.
Yani bütün vücudu etkiliyor.
Bütün vücudu etkiliyor. Biliyorsunuz Türkiye'de en fazla görülen ağrı çeşidi baş ağrısı.
Baş ağrısı.
Ve bunların çok önemli bir kısmı boyundan gelen baş ağrıları. Stres kaynaklı baş ağrıları.
Hı hı.
O yüzden diş sıkmasını çözmek çok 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 önemli. Diş hekimine gitti. Evet, senin dişlerin aşınmış veya diş yapın kaymış, düzensizlik var.
Aparat öneriyor.
Aparat verilebiliyor, plak verilebiliyor. Bu plaklar ya geceden sabaha uyku sırasında kullanılan aparatlar veya günde 23 saat yemek haricinde ve diş fırçalama haricinde kullanılan splintler, aparatlar, hangisi olduğuna diş hekimi karar veriyor ve diş hekiminin uygun gördüğü süre boyunca o aparatı kullanıyor.
Evet.
Peki biz fizyoterapistler diş sıkmasına ne yapıyoruz? Burası önemli.
Hı hı.
Bir kere diş sıkan insanların çene kasları çok gergin oluyor. İşte belli başlı kaslarımız var. Maseter kasımız, temporal kasımız ve pterygoid kaslar denilen 3 tane kas, çiğneme kaslarımız var. Bunları gevşetiyoruz.
Hı hı.
Çene eklemini mobilize ediyoruz. Çene eklemini, diş sıkan insanlar ağzını çok fazla açamaz. Hatta ben diş sıkıyorum, işte hamburger yemiyorum, büyük sandviç yemiyorum, ağzımı çok fazla açamıyorum diye kişi de şikayet edebilir. Onlara dikkat edilmesi lazım. Çene eklemini gevşettik.
Yani bu da bir yol gösteriyor esasında.
Yol gösterir tabii.
Hı hı.
Normalde 3 parmak kadar kişi elini ağzına sokabiliyor olması lazım ve ağzını açabiliyor olması lazım.
Açabilir. Hı hı.
Kasları gevşettik, çeneyi mobilize ettik. Boyun düzleşmesi yapıyor dedik. Bu arada diş sıkması, şöyle bir maket göstereyim.
Hı hı.
Kafatasımızın ve boynumuzun bir maketi. Şurada gördüğümüz omurlarımız var.
Evet.
Kafa yapışan omur birinci omur.
Evet.
Alttaki de ikinci omur. Diş sıkan insanlarda burada asimetriler oluşabilir.
Atlas ve aksis dediğimiz omurlarda.
Evet.
Bunlar da asimetri oluştuğunda veya düzleşme ileri boyuta geldiğinde boyundan beyne giden damarlarda baskı oluşabilir. Bu oluştuğunda baş, boyun, sırt ağrılarının yanı sıra unutkanlık, tahammülsüzlük, isteksizlik ve kronik yorgunluk gibi sorunlar da oluşabilir.
Yani o zaman psikiyatrist yolu gözüküyor, psikolog ya da
Tabii. Yani şimdi diş sıkan insanlar kime gider dedik?
diş hekimine gider.
Diş hekimine gider dedik. Fizyoterapiste gelir dedik. Biz ne yaptık? Çene kaslarını gevşettik. Çene eklemini mobilize ettik. Baş, boyundaki postür bozukluklarını tedavi ettik. Sırt, bel, kalça ağrılarını tedavi ettik. Postür sorunlarını düzelttik. Yani boynu, sırtı, beli, kalçayı olması gereken anatomik düzleme çektik.
Hı hı.
Ama kişi halen diş sıkıyor olabilir. Çünkü günlük yaşamında işinden kaynaklı strese girebilir.
Tabii.
Ailesiyle ilgili sorunlar olabilir.
O alışkanlık var vücudunda sonuçta. Hemen diş sıkmaya başvuruyor farkında olmadan belki.
Biz uzman olarak onun ailesini, işini, arkadaşlarını, ilişkilerini kontrol edemiyoruz.
Tabii.
Ya o baskı kaynağı devam ettikçe diş sıkması da devam edebilir. Diş sıkmasının önemli bir belirtisi de diş sıkması tek tarafta kulak çınlaması yapabilir.
Hmm.
Yani diş sıkan ve kulak çınlaması olan kişiler dikkat etsin. Diş sıkıyorsa ve tek tarafta kulak çınlaması varsa, işte kulak burun boğaz doktoruna gitti, bir sıkıntı yok. Nörolojiye gitti, bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok.
İşte o ilgili doktorlar başka branşlara gönderdi. Onlar da muayenesini yaptı, herhangi bir sorun yok. Bu sefer doktorlar bize gönderiyor. Bu kişi diş sıkıyor, kulak çınlaması var. İşte biz KBB hekimi gördü, nöroloji hekimi gördü. İlgili hekimler başka branşlara yönlendirdi. Onlar da muayenesini yaptı. Bu çınlama için herhangi bir sıkıntı görülmedi. Boyun düzleşmesi var, diş sıkması var. İşte boyun kaslarında, sırt kaslarında gerginlikleri var.
Bir de burada kaslar kuvvetleniyor, değil mi?
Güçleniyor ve büyüyor, kalınlaşıyor. Daha maskülen bir yüz haline gelebiliyor.
Evet.
Onlara dikkat etsin.
Evet.
Bu tarafları çok kalın kasları olan ve diş sıktığının farkına varmayan kişiler özellikle ona dikkat etsin.
Hı hı. Tabii.
Diş sıkması çok önemli bir rahatsızlık. Yaşam kalitemizi çok önemli ölçüde etkiliyor. Diş sıkan insanlar daha çok strese girer. Daha çok strese giren insanlar daha çok diş sıkar.
Yani o zaman bayağı bir yaşam, diş sıkması yaşam kalitesini düşürüyor.
Düşürüyor.
Düşürüyor. Bunu dikkate almak lazım. Bununla ay ne olacak diş sıkıyorum yarın sıkmam diye bir şey yok.
Kesinlikle. Yok.
Yani bunu dikkate alıp önlemini alıp direkt fizyoterapiste, diş hekimine, psikoloğa muhakkak danışmalı.
Diş hekimine, psikoloğa gerek. Çocuklarda özellikle dikkat edelim.
Hı hı.
Dedim ya 5 yaşından küçük çocuklar bile diş sıkıyor. İşte 5 yaşından küçük çocuk ne stres olacak canım demeyelim. Diş sıkıyorsa, dişlerini gıcırdatıyorsa o çocuğun postürü bozulabilir.
Sıkıyor tabii.
Diğer sağlıklı çocuklara göre çok daha yüksek ihtimali bu.
Diş sıkıyorsa çene yapısı bozulabilir çocuğun. Çene yapısı bozulduysa boyun yapısı da bozulabilir.
Ağaç yaşken eğiliyor değil mi Vedat Bey?
Yaş tabii muhakkak çok panik yapmasınlar. Yani üzmesinler kendilerini ama kendi kendine çok kolay geçebilen bir rahatsızlık değil.
Evet. Değil. Muhakkak destek gerekiyor.
Müdahale gerekiyor. Evet.
Ben de bu konuda size sonuna kadar katılıyorum. Özellikle çocuklarda ağaç yaşken eğiliyor. Diş sıkması varsa.
Yetişkinlerde de öyle.
Efendim? Tabii tabii yetişkinlerde de öyle ama çocuklar için hani baştan önlem alınınca çocuk hani doğru bir şekilde, büyüyor derim ben ona.
Yetişkinler, gençler, herkes de. Herkes diş sıkabilir.
Hani skolyoz oluşmaması, sırtındaki eğim, yani hani küçükken ağaç yaşken eğiliyor.
O yol kenarlarında fidanlar görüyorsunuz. O fidanların etrafına böyle çıtalardan şey yaparlar, barikat yaparlar. Niye?
Hı hı.
Fidan sağa veya sola eğilmesin, dik bir şekilde büyüsün diye. Yani çocuklarda da o postür sağlığını çok küçük yaşlarda başlıyor.
Düz bir çok önemli.
Ve diş sıkmasının tedavisi mümkün.
Hı hı.
Kişi günlük yaşamında psikolojik faktörleri kontrol altına alıyorsa, diş hekiminin vermişse, splinti, plağı kullanıyorsa, fizik tedavisini alıyorsa çok büyük ihtimalle %90-95 ihtimalle diş sıkması tedavisi başarılı oluyor.
Ben aynı zamanda çocukların özellikle bu yüzyıldan, bu yüzyılın çocuklarından bahsediyorum. O çok fazla tablet kullanıp yani kesinlikle fizyoterapistten bir destek alınması gerektiğini düşünüyorum profesyonel bir şekilde. Yani postürlerinin o skolyoz eğilimine hemen izin vermeden dediğiniz gibi o fidan örneğini verdiğiniz gibi düzelterek büyümeleri.
Kesinlikle
Sonrasında görüyorum çocukları ben özellikle işte lordoz oluyor, kifoz oluyor, skolyoz başlangıcı, kamburluk. Yani küçükken eğer toparlanırsa bu bir fizyoterapistten bir destek alınırsa birkaç seansta biliyorum ki iyi bir yola sokuyorsunuz.
işe yarıyor. Tabii genç yaşlarda, çocuklu yaşlarda postür düzelmesi çok daha hızlı oluyor. Çünkü henüz büyüme plakları kapanmamış, kemikler tam şeklini almamış.
Evet. İşte onu söylüyorum.
Çok daha hızlı iyileşme sağlanıyor.
Hı hı.
Çünkü çocuk kafası sürekli bu şekilde tablete, telefona bakıyorsa boynu bozulursa, boyun bozulursa sırt da bozulur.
Boyun öyle kalıyor.
Sırt bozulursa bel de bozulur, kalça bozulur, diz bozulur, tüm vücut bozulur.
Bel de bozulur. Bacak bozulur, ayak yanlış basar. Evet.
O yüzden dikkat edeceğiz ona.
Zincirleme.
Zincirleme aynı.
Ayağını bastı, içe mi basıyor çocuklarına mesela değil mi? İçe dışa basma. Dikkat etsinler. Ayakkabılar aşınıyor.
Biz taban analizi yapıyoruz.
Hep tek taraftan.
Mesela çocuklarda, yetişkinlerde, gençlerde, içe dışa veya farklı problemler olan kişilerde.
Evet. Ben çok seviyorum onu.
Çünkü biz yere basıyoruz. Bizim yerle temas eden tek şey ayaklarımız.
Tabii.
Ayaklarda sorun varsa illa kişide bir postür sorunu oluyor. Yani postür sorunu sadece kas iskelet sistemiyle ilgilendiren bir durum değil.
Hı hı.
Ayak tabanına, Dediğim gibi çenemizi, hatta derimizi, hatta gözümüzü ilgilendiren bir konu. Kişinin mesela gözü bozuksa ve gözlük takmıyorsa, doğru numarayı takmıyorsa bir şeyleri görmek için başını sürekli ileri alır ve gözlerini kısmaya çalışır.
Kısmaya çalışır.
Evet, o da bir sorun.
Zorlar kendini. O da bir sorun.
Evet.
Sürekli çünkü vücudu o hareketi yaptırıyorsunuz. Ayna karşısında mesela çalışabilir insan kendini görmek için.
Evet. Diş sıkmasının,
Kafasının hafif şöyle duruyor bile olması. Bazı insanlar böyle konuşur. Bazı insanlar böyle hani düz olduğunu zannediyor ama düz değil.
evet, röntgenler çekildiğinde görülüyor zaten asimetriler.
Mesela görülüyor değil mi?
Evet, diş sıkmasının tedavisi mümkün.
Mümkün.
Diş hekimi ve psikolog tedavisinin yanı sıra fizyoterapist, manuel terapi, ellerle bazı masajlar, teknikler, tedaviler ve klinik egzersizler.
Kaç seans?
Ne dedik? Hem diş, hem çene eklemini çalışıyoruz, hem boynu çalışıyoruz, hem sırtı çalışıyoruz, hem beli çalışıyoruz.
Medikal, klinik. Kaç seans mesela Vedat Bey?
Kişi günlük yaşamındaki olayları, yaşamını kontrol altına alabiliyorsa, stresini azaltabiliyorsa, diş hekimi plak tavsiye etmişse ve kullanıyorsa ortalama 1,5-2 ayda diş sıkması genellikle büyük oranda başarıyla tedavi ediliyor.
Harika. Yani o zaman çocuklarda ya da yetişkinlerde, yani herkes diş sıkabilir 7'den 70'e.
Yapılan istatistikler 2021 yılında yapılmış, %25 demiş ki üstünden krizler, depremler, pandemiler, farklı sıkıntılar geçti.
Ah! Tabii pandeminin içindeydik.
Savaşlar vesaire.
2021'de savaşlar, özellikle depremde herkesin çok yıprandığını, çok üzüldüğünü, çok psikolojisinin bozulduğunu bizzat gördüm. Hepimiz yaşadık sonuçta.
Deprem olayından mütevellit uyku sorunları yaşayan, diş sıkan, kronik yorgunluk yaşayan, depresyon yaşayan çok fazla insan tanıyorum.
Uyku, yorgun uyanan, evet.
Aynen öyle. Diş sıkmasını bitirirseniz, farklı bir sorunuz yoksa
Ya esasında diş sıkmasını bitirirsek, çok güzel söylediniz. Birçok şey zincirleme düzeliyor gibi olacak.
düzeliyor. Farklı bir sorun yoksa yorgunluğu geçiyor. Baş ağrısı geçiyor, boyun ağrısı geçiyor, sırt ağrısı geçiyor. O boyun damarlarında daralma varsa ve ortadan kalkmışsa tahammülsüzlüğü, durduk yere mutsuzluğu, depresyonu ve stresi de azalıyor.
Hı hı.
Bunlardan kaynaklıysa.
Rahatlıyor.
Rahatlıyor. Çok da güzel rahatlıyor, evet.
Rahatlıyor. Hı hı. Çok önemli. Mesela egzersizler dediniz ya, hani özel, kişiye özel oluyor tabii bu muhakkak.
Şey özel, evet.
Çocuksa, yetişkinse belki de 70-80 yaşında bir hasta gelecek. Yani diş sıkması var, sizden destek alacak. Ne yaptırıyorsunuz merak ettim ben.
Şimdi ellerimizle çenesini, boynunu, sırtını, kafasıyla bazı masajlar, bazı manuel terapi teknikleri yapıyoruz. Hatta ağız içine bile ellerimizle müdahale edebiliyoruz bazı kaslarına.
Hı hı.
Ve dediğim gibi kişinin yaşı, kemiklerinde kireçlenme var mı yok mu?
Boyun fıtığı var mı? Boyun düzleşmesi var mı? Enfeksiyonu var mı? Farklı bir sıkıntısı var mı? Onları da göz önünde bulundurarak egzersizleri seçiyoruz ve kişiye veriyoruz. Aktif diş tedavisi devam eden kişiler varsa, işte dişinde apse, enfeksiyon veya yayılabilecek bir rahatsızlığı varsa onu elle tedaviye çok almıyoruz. Daha çok egzersizleri tavsiye ediyoruz. Ama dişinde enfeksiyon, apse, farklı bir sıkıntı yoksa tedaviye engel, manuel terapiye de alıyoruz.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz Vedat Bey? Yani bu diş sıkması tedavisi fizyoterapist anlamında dalında. Yani kişiye özel oluyor.
Kesinlikle
Yani herkese aynı egzersiz, aynı uygulamalar yapılmıyor.
yapılmıyor.
Ve manuel oluyor.
Manuel tedavi ve egzersizler.
İşte en sevdiğim.
Evet.
Evet, gerçekten.
Yan etkisi yok. Başarılı. Kişiyi rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Kişi tedavisini, terapisini alıyor.
Evet. Rahatlıyor.
Günlük yaşamına gidiyor. Çalışıyorsa çalışıyor. Okulu varsa okuluna gidiyor.
Vallahi çok güzel bilgilendirdiniz Vedat Bey. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bekleriz yine. Çok güzel aydınlattınız.
Geleceğim. <laughs>
Omurga sağlığını konuşalım. Sizle konuşacak çok konu var.
Kesinlikle.
Pilates'le de çok bütünleştiği için, çünkü pilates yaptırmadan önce biz herkese postür analizi yapıyoruz. O yüzden evet işte aynı <laughs> şey.
Biz de öyle.
O yüzden dolayısıyla o iç ayak basmaları oradan ben de hani biliyorum. Şaşırırsınız. Ayağının içine basıyor, bel ağrısı var. Mesela işte omzu böyle duruyor, başı böyle duruyor, dişini sıkıyor.
Veya diş sıkması var, kalça ağrısı var.
Kalça ağrısı var. <laughs> Aynen. Hani insanlar ah nasıl olur falan diyor ama çok ilintili.
İlintili.
Çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Bekliyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
Evet, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hanımlar hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.